Babalara bir şifre söyleyeyim. Kızı olan babalara, bir kızın bütün duygularının toplandığı tek bir yer var. Saçları. Bir kız açlığa dayanır. Susuzluğa dayanır. Allah korusun ama olmasın, babasının şiddetine bile dayanır. Ama bir kız babasının saçlarını okşamamasına dayanamaz. 70, 80, 90 yaşında anaları olanlar varsa lütfen sorsunlar. Ana, babanla ilgili ne düşünüyorsun? Babam beni aç bıraktı, susuz bıraktı, şunu almadı, bunu almadı demezler. Hepsinin şurasında bir ağrı vardır, bir acı vardır. Babam bir kez olsun saçlarımı okşamadı. Bir seminerde dün akşam kızının saçına dokunan baba yiğit var mı dedim. Koca salonda bir kişi el kaldırdı. Helal olsun be abi dedim. Ne yaptın dedim. Ne olacak dedi, canımı sıktı. <laughs> Dedim neyse, en azından bir temas var. Babalar 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yaşında kızınızın başını dizinize koyup sevgiyle ve şefkatle saçlarını okşamazsanız o kızın yapacağı tek bir şey var. Bir an önce başını dizine koyup saçını okşatacak birini bulmaktır kıymetli kardeşim.